Hello, hello. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia. Mozambik'te yaşıyorum. Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bu tarz videoları beğenirsiniz. Lütfen abone değilseniz abone olur musunuz? Kanalımız daha fazla bir kitleye ulaşması için çevrenizdeki insanlarla paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Bugün günlerden salı ve hava yağmurlu arkadaşlar. O yüzden şemsiye aldım. Çünkü hava yağmurlu, sizlere göstermek istiyorum. Mozambik'te yağmurlu bir gün nasıl oluyor? Erken kalktım. Çok fazla şiddetli yağmıyor ama hani böyle azar azar yağıyor. Ama bütün gün yağmur yağdı yani. O yüzden dışarıya çıkıyorum, biraz dolaşacağım ve sizlere yağmurlu bir gün nasıl olur Mozambik'te sizlerle paylaşmış olacağım. Bakar mısınız? Benim sokağım nasıl oldu? Şöyle kamerayı çevireyim. Bakar mısınız? Sokaklarımız sular altında. <laughs> İşte yağmurlu bir gün olunca Mozambik'te yapacağın ilk iş arkadaşlar en eski ayakkabılarını giymek. <laughs> Ve eğer dışarı çıkacaksan böyle hazırlıklı olman lazım. Çünkü sokaklar gerçekten genelde berbat oluyor. Allah'tan böyle kaldırım var <laughs> bu sokakta. O yüzden kaldırımda yürüyebiliyorum. Bu kaldırım kim yaptı? İşte bu buradaki komşum yaptı. Yani bu ev sahipleri hani hem kaldırım yapmışlar. Ve işte hani normalde yürüdüğü zaman biraz hesaplı olmamız gerekiyor. Yani nereden gitsem, mesela buradan geçemem. Oradan mı da geçebilirim acaba? Evet, buradan böyle geçebilirim yani. Gerçekten yağmur yağdığında biz Mozambikli olarak düşünüyoruz yani nasıl işe gideceğim, nasıl ulaşacağım. Çünkü hem ulaşım sorun oluyor, az ulaşım oluyor. Öyle yani arkadaşlar, bakar mısınız sokaklar nasıl? Su altında yani, çok su var. Böyle devam ediyoruz yani arkadaşlar. Böyle gidelim. Ayrıca yağmur yağdığında insanlar işe geç kalabiliyor. Çünkü insanlar işe geç kalabiliyor ya da hiç işe gitmeyebiliyor burada. Yağmurlu günlerde biraz böyle normal <laughs> karşılanır yani. Çünkü kimi çok uzakta yaşıyor. Hani uzakta yaşayan insanlar biraz sorun yaşayabilirler yani ulaşım için, ev çıkmak için ve bazı evlerinde su bastıkları için hani işe gitmek yerine işte eşyaları kaldırmaları gerekiyor. Çünkü hani Evin içinde su akıyor yani, işte yağmur suyu girebiliyor. O yüzden yani. O zaman devam edelim arkadaşlar sizlere. Böyle Mozambik'te yağmurlu bir günde yaşam <laughs> nasıl sizlerle de paylaşmış olacağım arkadaşlar. Hani şey, köyü hatırladım. Şimdi yağmurlu ya. Köydekiler şu anda o kadar mutlular ki herkes tarlaya kaçıyor. Yeni ürünleri ekebilmek için herkes tarlaya kaçıyor. Su dolduruyorlar. Çocuklar şimdi parti yapıyor arkadaşlar. Çünkü köyde hani su sorunu oluyor ya. O yüzden yağmurlu günler farklı bir gözle bakılıyor. <laughs> Orada normalde bir bakkal var orada arkadaşlar. Orada da başka birkaç şeyler satılıyor orada. Ama bugün yağmur yağıyor diye gelmediler <laughs> çalışmaya. Çünkü gerçekten fazla yağıyor. Bakar mısınız bu sokak nasıl? Böyle biz de yürümeye devam edelim. Öyle. Otobüs durağında sıramı bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sıra var. Öyle. Genelde böyle mini dolmuşlar servis hizmet veriyor. Otobüsten indim arkadaşlar. Şimdi bakar mısınız burada ne var? Çorba. Então é sopa de quê? Feijão nhemba. E quem é que preparou a sopa?
Sou eu.
Preparaste aqui ou preparaste em casa?
Em casa.
Ok, então eu vou pedir. Quero provar da sua sopa, pode ser? <laughs> Como é que chamas?
Hortência.
Hortência. Ok, Hortência. E diz-me, Hortência, quem costuma mais comprar esse tipo de sopas?
Tem pessoa aqui na Casa Branca que eu conheço mais novo.
Arkadaşlar bakar mısınız? Mozambik'te böyle bir çorba yapılıyor. Então trabalhas aqui neste mini restaurante, né? <laughs> E tens quantos anos?
14.
14 anos. E vais à escola?
Sim.
E tem algum lugar para sentar nesse vosso restaurante? Olá, tudo bem? <laughs> Ok. Tem aí no teu prato. O que que tens aí no prato? Quais são os ingredientes que usou para preparar a sopa?
Aqui tenho massa e óleo, couve, patinhas e feijão nhemba.
Ok. E ela é a tua irmã, a tua amiga?
São os companheiros de amiga.
Não, nós somos sócias.
São sócios, já, muito bem.
Sim.
A comprar, a vender. Então, na hora do almoço, eles vêm para aqui.
Hoje, assim, nós costumamos ficar ali na estrada, mas hoje, assim como está chovendo, viemos parar aqui.
Sim. Então, costumam ficar ali assim. Ok, tudo bem. Ah, então, uma sopa destas eu preciso de comprar, se calhar, um pão.
Pão inteiro ou metade?
Sim. Metade. Quanto é que é metade do pão? 7 meticais. Ekmeğimi aldım. Gördüğünüz gibi şimdi lokantama geri dönüyorum. <laughs> Bakalım kızları hazırladıkları çorba nasıl? Çorba böyle. Gördüğünüz gibi burada biliyor musunuz tavuk ayak Mozambik'te tüketilir arkadaşlar. Ama hani ilk derisi çıkarılıyor. Hani tavuk derisi çıkarılıyor. İşte iç kısmı böyle ve çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Ama tabii ki sizin için biraz değişik olabilir. Ondan sonra burada bir şey var. Makarna. Bu tarz makarna var. Ondan sonra isto aqui é couve, né? Isto é couve, ok. Ondan sonra burada kara lahana var arkadaşlar. İşte Mozambik'te yapılan bir çorba. O zaman arkadaşlar kızlardan yardım, destek istedim. Onlar beni çekiyor şu anda. Çok da güzel bir çorba arkadaşlar. Bakar mısınız? Beğendim. Şimdi kız şey, burada da şey var. Havuç da var. Então, trouxeste aqui o limão, né?
Sim.
É muito bom para acompanhar.
Sim.
Ok.
Mas não é isso, pode ficar muito azedo.
Ah, não encher, né? Ok. Çok az koy dedi.
Okey. Şimdi arkadaşlar limon ekledim ve tatıyorum. Gerçekten limon yakışıyor bu çorba. Então as pessoas têm como gostaria de ser quando crescer?
Ah, meu sonho é de ser empresária.
Empresária. Qual é a tua matéria preferida na escola?
História.
Ok. E o teu pai, onde é que anda? Por onde anda?
Está em casa agora.
Está em casa. O que que ele faz?
É guarda.
De chegar aqui muito cedo, porque tem outros trabalhadores nos dias de calor que querem tomar sopa de manhã, mas esses dias de chuva não param para tomar, porque eles têm medo de molhar enquanto estão para o serviço. Sim, nós acordamos 3 horas da madrugada.
Para preparar a sopa.
Sim.
Ok.
Tem sido, por exemplo, a vossa receita diária, por exemplo, mais ou menos?
Às vezes vendemos 400.
É só 400, 400 para baixo, só é o que conseguimos vender.
400 meticais. Ah. Arkadaşlar biliyor musunuz kızlar ne anlatıyordu? Arkadaşlar biliyor musunuz kızlar ne anlatıyordu? Burada şitiki diye bir şey var Mozambik'te. Şitiki nedir? Hani mesela bir grup çok iyi anlaşırsa bunu yapabilir. Mesela iki kişi onlar çok iyi anlaşıyor, birbirine güveniyorlar. Ne yapıyorlar? Günde 100 metikaj saklıyorlar. Birlikte çalışıyorlar ya. Günde 100, 100, 100, 100 metikaj saklıyorlar. Ve ay sonunda o parayı alıyorlar ve istediklerini alabiliyorlar. Mesela ayda 1200 metikaj saklıyorlar arkadaşlar. Biz şitiki diyoruz. O que vocês querem fazer com esse dinheiro que estão a guardar para este mês?
Sim, nós queremos comprar algumas coisas para passar o Natal com ele, algumas roupas.
Ok.
Comprar roupa mais giro. Também comprar alguns cadernos.
Alguns cadernos. Mozambik'te Aralık ya. 25 Aralık'ta Mozambik'te ya da hani diyeyim Hristiyan olanlar, Mozambik toplumun çoğunluk Hristiyan çünkü. Büyük bir kutlama oluyor arkadaşlar. Noel kutlaması, Christmas yani. Onlar için böyle hazırlık yapıyorlar. Como é que se chama?
Hortência.
Hortência?
Dina.
Dina. Hortência mesela de ki hani kıyafet alacak, aynı zamanda da seneye defterler, sene için defterler alacak okulda kullanmak için arkadaşlar. Öyle yani gerçekten onlarla tanışmak çok iyi oldu. Çok hoşuma gitti. Güzel bir sohbet oldu. Sizlere de yansıtmak istedim Mozambik'te. İnsanlar hani ekstra geliri kazanmak için neler yapıyorlar. Yağmur yağıyor ama buna rağmen geldiler ve çabalıyorlar maşallah. Olá!
Olá, Carmen.
Como é que te chamas? Carmen. Ok, muito prazer. Eu sou Nália. <laughs> Irmão?
Tô bem.
Então, vocês são irmãos? São casados?
Não, não, somos irmãos.
<laughs> São irmãos.
Sim, sim.
Ah, trabalhamos aqui.
Aham.
Nosso negócio.
Uhum.
Muito bom, né? Apesar de alguns problemas, né? Porque agora não há dinheiro.
Uhum. Então, o que que vocês costumam vender?
Batatas, cebolas, repolho, pepino, tomate, limão, tudo que é vegetal.
Uhum. Ah, ok.
Sim.
Trabalhas nesse negócio, és empreendedora nesse negócio há quanto tempo?
Há 5 anos.
5 anos. Uau! Tens quantos anos?
25.
25 anos. Uau, muito jovem.
Muito.
Que horas começam a trabalhar e que horas despegam, né?
9, 19.
Ok. E qual é teu sonho? O que gostarias, né? Se calhar para o futuro.
Eu ser empreendedora.
Aham. Arkadaşlar şimdi ben burada salatalık alacağım. En sevdiğim sebze. Carmen Hanım'dan salatalık alayım dedim arkadaşlar. Hem de lazım olur evde. Çok severiz, çok tüketiriz arkadaşlar. 100 metikaj bir salatalık alıyorum arkadaşlar. Böyle bir yer, hani insanlar genelde kendileri için böyle bir baraka yapıyorlar ve satıyorlar yani arkadaşlar. İşsizlik oranı çok fazla olunca insanlar evde kalmak istemiyor. O yüzden kendileri için böyle bir ekstra gelir kaynağı yaptılar arkadaşlar. Hanımefendi anlatıyordu hani bazen belediye geliyor. Diyor ki yok siz buradan çıkın, bu alan ticaret için değil. Bakar mısınız nasıl bir yerdeyim? Ama onlar diyor ki yok biz hani çalışmak istiyoruz burada. Öyle ısrar ediyorlar ve hayatlarını böyle devam ettiriyorlar arkadaşlar. Öyle. Çera!
Merhaba Türkiye.
Yeah!
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben dolmuşa bindim. Eve gidiyorum çünkü şarjım bitmek üzere. Yani valla şarjım daha olsaydı daha fazla şey çekecektim. Bugünkü video biraz kısa olacak, o yüzden çok çok özür dilerim. <laughs> Dün şarj etmeyi unuttum. Telefonum da şarjı bitti. Dolmuşa bindim. Dolmuşa binmek için 12 metikaj ödüyorum arkadaşlar. Dolmuşta genelde bir şoför oluyor. Şoförden dışında arkada bir beyefendi oluyor. Belki görürsünüz işte para toplayan bir insan oluyor. Türkiye'de yoktu. Sadece şoför oluyordu genelde. Ekstra bir bilgi vermek istedim size. Şoför bey yanımda, hani genelde öyle oluyor. Arkada da oturan insanlar da var. Pois merhaba.
Hey, hello guys, how are you?
En turco. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Sakureru dia.
<laughs> Epá, estamos numa crise e a produtividade não é lá muito boa.
Yeah. Ok, mas muito obrigada.
Mas não com isso, há muito moral, que haja moral.
<laughs> Eu estou com pouca carga. <laughs> Şarjım bitiyor. Daha fazla sohbet edecektik. Ok, então pois görüşürüz.
Ok.
Esquece tchau. Görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz.
<laughs> Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Adios. <laughs>